Evet, bir arkadaş TikTok'ta şey yazma gereksiniminde bulunmuş. Kime teklif etti mi? Kime mi evlenme teklif etti gibi bir yorum yapmış. Lan çıkamıyorum. Allah'ım karşıma TikTok'lar geldi. <laughs> Hayır. Aa, TikTok'a. Buldum. Ondan sonra pardon arkadaşlar, bir an TikTok dünyasına girdim, çıkamadım. Şöyle o yorumu görebilir miyim bilmiyorum. Bir arkadaş işte dediğim gibi, dur bir dakika. <laughs> Çok üzüldüm çünkü çok üzerine gitmişler bak. Kime evlilik teklifi ediyor? Arkadaki abiye kanka, bana kanka, bana. Hayır bana. Roller coaster'a duymuyor mu? Bir tek bir tane masum Burcu'ya nickname Unicorn diye gelmiş bir arkadaş. Amcasına, kameraya, demirlere, <laughs> roller coaster'a, bu yeni bulaşık şey çıkartıcısı galiba. Kendine. <laughs> Lan iki bir soru sorduk, herkes dalga geçmiş. Bu biraz ayıp. Bunu silebiliyor muyuz? Koray'ın bunu silelim. Bu biraz terbiyesizlik yapmış artık. Bu abartmış. Amcasına, amcasına, bir amca babasına. Bu kadar. YouTube Shorts'ta hiç böyle bir şey olmadı. Bizim o taraf birazcık daha masum buraya göre. Burası çok tehlikeli. Yani bak, evlenme teklifi edeceğim, param yok, yüzük nasıl alacağım derken havadan bir yüzük düşer la, boş ver bozdur harca, <laughs> kötü bir senaryo. <laughs> Yüzük düşünce gelen pişmanlık hissi. Zaten bunu yani en az 1000 kişi falan yazıp düşünmüştür yani. Birisi de bizi savunmaya geçmiş. Arkadaşlar yüzük gerçek değildi. Bunları yazmayın ha. Vallahi bak yazmayın. Bırakın gerçekten böyle bir şey yapsınlar. Merak etsinler. Merak edip YouTube'a gitsinler mesela. YouTube'da var videomuz, yok mu? Var. Nasıl olduğuna dair her şeyi gitsinler YouTube'da öğrensinler ya. Çok iyi ama. Çok şaşırdım ve çok sevindim. Yani baksanıza bak. 282 izlenmiş şu video, daha yeni paylaştık. 876, 986, 1860, 760 bin. Yani bu ne demek? Bu demek ki arkadaşlar bundan sonra benden antin kuntin TikTok videoları görebilirsiniz. Ben buradan bunu gördüm. Adam akıllı yok efendim sohbet edeceksin. Yok efendim oyun oynayacaksın falan filan. Bunlar yalan dolan. Ya 4 senedir oyun oynuyorum layığıyla. Bir tane videom 100 bin barajını 3 haneli bir, yani 6 haneli bir şeye ulaşmadı. Bir tane teklif ettik, olana bak 1,5 milyona. Hadi shorts gerçi normal video değil ama YouTube'da bu arada 1,5 milyon oldu. Burada 760 bin. YouTube'da 1,5 milyon. Ve her yenilemede artıyor bak. 760 bin izle. 762 bin. Olaya bak, ben bu 2000 izlenme için neler yapıyorum YouTube'da.
Bak bir daha atıyorum. 762.2. Çok hızlı artıyor. Yarın falan da bu arada Show Haber'e düşer, ben bekliyorum. Hayda, ne oluyor ya? Arkadaşlar ne yaptınız? Tren çufu çufu ne oldu? Uranyumla gitti tren. Kömür mömür kalktı. Ay bir ufak hıçkırdım. Oğlum Koray. Bir şey söyleyeceğim. At lan Anıl at bu arada. Bu niye peki böyle kaldı? Yani şuradaki uçurum ne peki yani? 762.286 mı yani? Sınıf arkadaşım da senin yayıncının shorts'unu gördüm demişti. Şaşırmıştım, buymuş. Evet. Bugün arkadaşlar normalde ben bu evlilik teklifi edeli ne kadar oldu biliyorsunuz. O teklifi ettim. Üniversiteden arkadaşlarım tebrik ettiler beni. Bugün aynı üniversitedeki beni tebrik eden aynı arkadaşım seni TikTok'ta gördüm. Sen roller coaster'da mı evlilik teklif ettin dedi bana. Tabii bu arada bunların hepsinin bu şekilde olmasının sebebi de tamamen birazcık da platformla alakalı. Ne demek Alp diyeceksiniz. Şöyle ki platform diyor ki o bu video kral. Ben bunu bir insanların önüne düşüreyim diyor. Bizi düşürüyor anam düşürüyor. Düşürüyor anam düşürüyor. Aha da böyle oluyor. YouTube'da da aynı şekilde yani keşfete bir düşürüyor. Uçuyor gidiyor video yani. O yüzden arkadaşlar keşfete düşürün beni. Keşfete düşürmek için ne yapacaksınız? Videoyu işte beğeniler, yorumlar, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Neredeydi o? Dur bakayım. İçerik. Nerede o shorts? Ne kadar olmuş ona bakacağım. Ya da böyle bakmayalım. Şöyle bakalım.
Selamlar çok sevgili.
Selamlar. Aleyküm selamlar. Şuna bak. Bu ne ya? Allah'ım hepinizden chatte bir... Vallahi bak herkesten chatte bir şükür şükür emotları istiyorum. Bir şükür şükür emotlarınızı alayım. Bak 1 milyon değil. 500 bin de değil. Tamam mı? Ben 5 haneli 70 binlerde izlensem bütün videolarım. Amin ya. Vallahi 1,5 milyonda gözüm yok. 500 binde de gözüm yok. O küsuratı ben alayım. Yani 570 binse bana 70 bini ver ya. 500 bin, 500 bin de olur gerçi. Milyon da olur gerçi. Ama yani işte Allah'ım hani küçük küçük istiyorum vallahi ya. Küçük küçük. Aldık kabul ettik 7 7 7 ulan. Onu da söyledim. Manifesto yaptım. Bu arada burayı da takip etmediyseniz burayı da takip edebilirsiniz. Bakın şimdi size büyü yapacağım. 762.5 hop 763.6. Unbelievable yani. Biz YouTube'a bir tane oyun videosu atıyoruz. 2000, 3000, 5000 izleniyor. Burada 2000, 3000, 5000, 10000 neyse artık 2 saatte izleniyor yani.
Allah sana dolar kuru artışı nasip etsin inşallah mı? Yani öyle öyle etmeyelim duayı. <laughs> Bana olacak yarar size zarar olmasın sonra yani. Benim memlekete gittiniz, nasıldı Fransa Alp'im? Güzeldi, çok güzeldi. Her saniye bir mi artıyor? Birden daha fazla artıyor bence Berk. Abi 2 saat mi? 2-3 dakikada 1000-2000 arttı. Evet. Hatta 100 bin 200 bin arttı. Kaç yani? 764 oldu bak. Sinirlerim bozuldu. Ben bunu kapatacağım bu arada. Hakikaten psikolojim bozuldu. Bunu gördükçe, bak çok samimi bir şey söyleyeceğim size. Bunu gördükçe aklıma tamamen şu geliyor. Yayını mayını sal baba. Tamam mı bak, Twitch'i mivich'i bırak. Twitch'e harcadığım zamanın yani belki yarısını şu TikTok'a özel akımları çeksem, YouTube'a özel videolar çeksem, yemin ediyorum daha hızlı büyüyecek kanal yani. Böyle şeytan ufaktan dürtüyor yani arada bir. Ondan sonra beni TikTok'ta görürsünüz ha. He, he, he. Kardeş nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Böyle böyle de yapıyorlar ya roleplay. Hayır, en azından bizde roleplay yapma da var yani. Biz yaparız. Şovumuzu da yaparız. Böyle mesela vurur falan, böyle yavaş çekim böyle. Ne var kardeş? <laughs> Ne var kardeş? Yaparız yani. Koray, bizim Sugar Daddy videosu nerede? <gasps> Sugar Daddy videosunu atalım TikTok'a. O video çok güzeldi. Hadi Sugar Daddy, onu atmış mıydık acaba ya da? Var mı? He. Onu bilmiyordum. O vardı zaten, tutmadı. Niye tutmadı ya? Belki şimdi atsak tutar. Kısmetse olur da atalım. Evet, Derya doğru söylüyor. Kısmetse olur da atalım. Onu da TikTok'a atalım. Güzel başlık da koyarız. Kısmetse olur iki aday falan. Anladın mı öyle? Clickbait. TikTok'a istediğimiz bütün clickbaitleri yapabiliriz. YouTube'a yapmıyoruz zaten.